Sahabi Abdullah bin Mesud'un elini alıyor, mübarek iki eliyle onun elini tutuyor ve öyle öğretiyor. Kema yuallimuni es-surete minel Kur'an, tıpkı bana Kur'an-ı Kerim'den bir sure öğretir gibi bu duayı öğretmişti. Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatü ve't-tayyibat. Selamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ve huve beyne zahraneyna. Bizim aramızdayken bunu öğretti. Felemma kubida kulna esselamu yani alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, biz Peygamberimiz vefat ettikten sonra esselamu alen nebi diyorduk. Evet, namazlarda ikinci ve son rekatta, çünkü üç rekatlı namazlarda oluyor biliyorsunuz. E, Ettehiyyatü duasını okuyoruz. Ettehiyyatü, tahiyyeler, selamlar, saygılar, hürmetler, tazimler sadece Allah'ındır. Vesselavatü, dualar, niyazlar, ilticalar sadece Allah'a aittir. Ve tayyibat, bütün güzel dilekler, temenniler, bütün güzel duygular sadece Cenab-ı Hakk'a arz edilir. Selamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatühü. Ey peygamber, sana selam olsun. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Allah'ın bereketleri üzerine olsun. Selamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Bize ve bütün Allah'ın salih kullarına selam olsun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Mustafa onun kulu ve Resulüdür. Bu duada Cenab-ı Hakk'a iltica ederken iltifat sanatıyla Cenab-ı Peygamber'e yöneliyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri üzerine olsun ey Peygamberi zişan diyoruz ve kelime-i şehadetle noktalıyoruz. Hadisimizde konumuzla ilgili bölümü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vücut dilini kullanması.
Abdullah bin Mesud'un elini ellerinin arasına alıp o şekilde Kur'an'dan bir sure öğretir gibi öğretmesi önemlidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Abdullah bin Ömer'in omuzlarından tutuyordu. Kün fid dünya ki enneke garibun ev abiru sebil. Sen bu dünyada garip bir insan gibi, garip bir yolcu gibi, garip bir kimse veya yolcu gibi ol diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani sahabe-i kiramın omuzlarından tuttuğu var, ellerinden tuttuğu var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yetimlerin başını okşuyor. Duada ellerini kaldırarak her fırsatta vücut dilini kullanıyordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eğitimde, irşatta, yönetimde, vaazda, tebliğde mutlaka el işaretlerini, vücut dilini kullanmamız daha etkili konuşmak için tavsiye edilmektedir. Evet.